Rusya-Ukrayna savaşında durum tersine dönmüş gözüküyor. Savaşı Rusya topraklarına taşımak için harekete geçen Kiev bunda başarılı olmuşa benziyor efendim. Kursk bölgesine yönelik saldırı sonrası yaklaşık 20 kilometre ilerleyen Ukrayna ordusu Rusya'ya ait 17 yerleşim biriminde kontrolü ele geçirdi. Rus bayrakları indirildi, yerlerine Ukrayna bayrağı çekildi. Rusya lideri Putin'den ise sert yanıt vereceğiz diye tehdit geldi.
Ukrayna ordusu Rusya içinde ilerliyor. Rus bayrakları indiriliyor. Yerine Ukrayna bayrakları dikiliyor. Kursk bölgesinde 17 yerleşim birimi Ukrayna kontrolüne geçti. Ukrayna'nın 6 Ağustos'ta Rus topraklarına girmesi hem Moskova'da hem dünyada şok etkisi yaratmıştı. Aradan bir hafta geçmesine rağmen Rus ordusu saldırıyı hala kontrol altına alamadı. Önce Kursk'ta siviller tahliye edildi, şimdi de Ukrayna askerlerinin yön çevirdiği Belgorod'da tahliyeler başladı. Toplam 120 bin kişi evlerini terk etti.
Но в этом году нам была объявлена настоящая.
Rusya lideri Vladimir Putin, müzakere masasına oturmak neredeyse imkansız hale geldi dedi. Sert yanıt vereceğiz diye de ekledi. Çeçen lider Ramazan Kadirov da Rusya saflarında savaşıyor. Askerleriyle Kursk'ta sıcak çatışmalara giren Kadirov, öldürdükleri Ukrayna askerlerinin görüntülerini paylaştı. Çatışmalar sınırın 20 kilometre derinliğinde devam ediyor.